Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp Günlüğü programında Ankaraspor'u ziyaret ettik. Ankaraspor Teknik Direktörü Bayram Toysal'la beraberiz. Hocam hoş geldin yayınımıza.
Yayına hoş geldik de siz de kulübümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam. Hocam geçtiğimiz sezon 12 ya da 13. sırada olması lazım. Ankaraspor'u aldınız takım. Üst üste galibiyetler. Playoff potasına girdi. Sonrasında playoff'a girdi. Playoff'ta tabii güçlü rakipler vardı. Bir elenme süreciniz oldu. Ama şimdi genel olarak baktığımızda Ankaraspor'la çok iyi bir başarı yakaladınız. Neler söylersiniz hocam?
Geldiğimizde göreve takımın gerçekten saha içindeki
Üst üste 5 maç kaybetmişti.
organizasyonu ve puan durumuyla alakalı bir sıkıntı vardı. Süreç öyle sıkıntılı bir süreç oluştu ki yani hem deprem sonrası hem takımın öyle içinde bulunmuş olduğu pozisyon biraz sıkıntılıydı açıkçası. Yani gelirken görev açıkçası biraz karamsarlık vardı ister istemez ama toparlayabileceğimi çok rahat biliyordum. Yani en azından sıkıntı yaşamayız, yukarıyı zorlayabiliriz tarzında bir psikolojiyle göreve başladık. Geldikten sonraki süreç önceliğimiz takım savunmasıyla alakalı. Çünkü çok kırılgan bir takım. İşte bir gol atsak iki gol yeme ihtimalimiz vardı. Öyle bir durum, öyle bir pozisyonda. Oyuncularımızla öncelikle takım savunmasına özen gösterdik. Daha sonraki süreçte takım halinde beraber hareket etme, en azından sistematik olarak daha çok işte topa sahip olan hızlı geçişlerle bir an önce skoru üretmeye çalışan bir takım hüviyetinde. Bunda da başarılı olduk. Süreç lehimizi işledi. 5'te 0 yapmış bir takımı tekrardan ayağa kaldırmak biraz güç bir olaydı. Oyuncularımızla beraber buna inandık. Alınan sonuçlar oyunculara tekrardan bir özgüven kazandırdı. Süreç lehimize işledi her hafta. Biz kazanırken rakipler kaybetti. Kapanmaz diye düşündüğümüz puan farkı da ciddi bir puan farkı vardı playoff'lar aramızda. Haftalar zaten sayılı bir ligin bitmesine sayılı haftalar kalmıştı. O süreçte o puanı kapatıp playoff'a kalmak kendi adımıza çok ciddi bir başarıydı.
Bir de çok zor bir gruptu hocam. Şimdi insanların hani bunu unutmaması gerekiyor.
Evet.
Hani Çorum, Urfa, Erok, Amed, Erzincan, Düzce, Arnavutköy o ara playoff hattındaydı siz geldiğinizde.
Evet, evet.
Yani daha sayabiliriz Soma. Yani bir de küme düşme hattının son haftalarda işleri değiştirmesi, daha fazla asılması çok ciddi bir başarı da yakaladınız açıkçası.
Soma, evet. Tabii Isparta bile bizim üstümüzdeydi yanılmıyorsam.
Puan durumu çok hatırlamıyorum hocam.
Belki yani bir 7-8 tane takım ciddi playoff adayı, bizim o güçlü takımları geride bırakıp da ligi hani playoff'ta bitirmek açıkçası bizim adımıza çok keyif verdi.
Olabilir.
Süreç o anlamda çok hızlı gelişti. Biz tabii onun olgunluğunu yaşarken playoff'ta az önce sizin söylediğiniz gibi yani çok güçlü, kadro kalitesi iyi takımlar vardı. İlk maç Erok'la zaten playoff maçından 1,5 ay önce lig maçında da onlarla karşılaşmıştık.
Evet.
Orada da bizi 3-0 yenmişlerdi ama oraya giderken bizim kadroda eksiklerimiz vardı. Dolayısıyla orada çok direnç gösteremedik ama playoff maçı biraz daha farklı olacağını düşündük. Tam kadroyla gitmiştik. Oyuncularımın birçoğu ilk playoff heyecanı yaşadı. Onların maça da çok iyi başladık. Gol attık. Biraz golden sonraki süreçte oyunu tutabilseydik biraz farklı olabilirdi ama işte tabii.
Rakibin kadro kalitesi, şimdi Erokspor'un kadro kalitesi sonuçta çok kaliteli bir kadro. Şimdi oradan da gençlere gireceğim hocam. Yani gençler ilk yani playoff tecrübelerini yaşadılar. Deneyimlediler.
Evet.
Deneyimsizliklerini gördüler ve deneyimlediler bunu. Ve gençlerle de hani bir oyun kurgusu, oyuncuların performansının öne çıkması gibi bir olay yaşadınız. Kadronuzdan da bazı oyuncular gitti. Neler söylersiniz hocam?
Kulübün yapısı itibariyle zaten gençlere önem veren bir kulübüz. Yanına alacağımız işte Olcay Şahan gibi, İbrahim Sürgülü gibi bu tarz böyle deneyimli oyuncuların da işte kaleci Anıl'ı aldık. Tecrübeli kaleci. Yani bu sene geçen senekinden biraz daha böyle olgun. En azından sezon başında bizim kendi saha içerisinde yapmak istediğimiz işlerin daha böyle olgun bir şekilde <coughs> tamamlanması adına transferlerimizi yapıyoruz. Burada Başkanımız Mehmet Emin Katipoğlu'na teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi çok değerli kılıyor her anlamda, her söylemlerinde. Transfer konusunda da şu anda piyasadaki yüksek miktarların dönmüş olduğu bir durumda gereksiz yere para harcamaktansa biraz bekleyip işte kendi bünyemize uygun oyuncular almanın daha mantıklı olacağını kendisi de söylüyor. Ben de aynı şeyi düşünüyorum zaten. Bu bağlamda gençlerimizle beraber bu işte gelen abilerimizin geçen seneki yaşadığımız o tecrübesizlik bu sene yerini hem böyle geçen seneki o mücadele gücünü aynı şekilde devam ettirebilmek hem de tecrübeli abilerinden işte tecrübe edinip en azından işte o playoff maçında gördüğümüz iki tane kırmızı kart tamamıyla acemilik, başka bir şey değil. Yani hani anlarım ki oyuncu bir rakip tehlikeli atakta bize gelirken işte oyuncu faul yaparsın, düşürürsün, kart görürsün. Öyle bir olay değildi. Tamamıyla kişisel bir tepkiden dolayı iki tane kart görüp 9 kişiyle Erok karşısında yine 3-2'yi bulduk ama gücümüz yani o kadar yetti. Bunlardan ders çıkartıyoruz. Gençlerimizle beraber birçok oyuncumuzun Yukarıya transferiyle alakalı gelişimlerine burada devam ediyorlar. İşte bir Sıraçan'ın durumu var. Bugün yarın belli olur, büyük ihtimalle iyi bir takıma gidebilir. Yani açıkçası oyuncumun burada kalması bize teknik anlamda güç veriyor ama o seviyedeki, o yaştaki bir oyuncunun da yukarıya iyi bir takıma gitmesi de onun özgüveni açısından çok önemli bir olay. Hem de biz kulüp olarak bunun prestijini yaşamak zorundayız. Alttan gelen diğer oyuncularımızla alakalı da dediğim gibi onların da aynı şekilde olaya çok ciddi bir şekilde sarılıp teknik taktik olarak bu dönemi çok iyi geçirmeye çalışıyoruz. Hazırlıklarımız devam ediyor. Hava çok aşırı sıcak. Oyuncularımız bu anlamda çok özveriyle olaya sahip çıkmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla şu ana kadar çalışmalar gayet iyi. Ufak tefek eksiklerimiz var tabii transfer konusunda. Kadro derinliğimizi biraz arttırmamız lazım. Geçen sene yine bunun zafiyetini yaşadık. Göreve geldikten sonraki süreçte takımda birçok oyuncumuzdan çok üst düzey verim aldık. Doğukan İnci, Berk, Yiğit Karada, Sıraç Anlas, Erdal Öztürk, Çağrı olsun, keza Buğra aynı genç oyuncumuz. Bunların birçoğundan katkı aldık. İşte Fatih keza öyle. Recep Yemişçi zaten bizim çok önemli bir oyuncumuz. Bunların takımda kalması, bunların yine aynı şekilde bizim oyun felsefemizi devam ettirecek olması bizim açımızdan mutluluk verici olay. Dediğim gibi ufak tefek eksikleri de giderdikten sonra yani hedef konusu biliyorsunuz, hedef koymak ayrı bir şey. O hedef doğrultusunda yapılan işleri ortaya koymak farklı bir şey.
Yetiştirici, yarışmacı.
Her kulüp tabii ki başarı istiyor. Her kulüp şampiyonluk istiyor. Bizim de böyle bir hedefimiz var. Bunun önceliğinde yine işte böyle çok değerli gençleri tekrardan piyasaya sunabilmek adına düzgün işler yapmaya çalışıyoruz. Bir sistem yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu sistem dahilinde hem oyun kalitemiz hem kulübün potansiyeli bu konuda biraz daha ön plana çıkacak. Yani Ankaraspor olarak hem yarışmacı hem yetiştirici, az önce sizin söylediğiniz gibi bir misyonu yüklendik. İnşallah bu sene önümüzdeki seneye göre daha keyif veren, daha güzel, daha iyi işler yapan bir Ankaraspor oluşturmaya çalışıyoruz.
Tabii Ankaraspor Türk futboluna katkılar sunuyor. Genç oyunculara bünyesinde barındırıp onları yukarı taraflara veriyor. Bu konuda da bu kulübü Mehmet Emin Katipoğlu, Mustafa Hakan Bey'i tebrik etmek gerekiyor. Hem de sizleri, teknik adamları, burada çalışan teknik adamları tebrik etmek gerekiyor. Hocam şöyle bir durum var. Son 100 karşılaşmaya baktığımız zaman puan ortalaması en yüksek teknik adamlar listesinde yer alan bir isim olduğunu düşünüyorum. Çünkü 2.25, 2.26 civarında bir puan ortalamanız vardı. Yanlış hatırlamıyorum. 2.14 de olabilir ama 2'nin üzerinde bir puan ortalamanız var. Bilmiyorum araştırdılar mı? İşte tüm Türkiye'ye baktığım zaman, geneline baktığım zaman son 100 karşılaşmada herhalde sizin gibi yoktur.
Vallahi
Ya vardır illaki de hani ilk onda isminizin yer aldığını düşünüyorum ben.
yani ilk 10 bence biraz çok şey olur ya.
İlk 5 işte araştırmak lazım hocam.
<laughs> Yani ilk 5 tabii şöyle.
2'nin üzerinde bir puan ortalaması ciddi puan ortalaması.
Yani ben olaya şöyle bakıyorum. Ben normal hayat felsefem de böyle. Geçmişe dönük yaptığım başarı ya da başarısızlıkları hepsinin olgunluğunu yaşamaya çalışıyorum. Yani bu başarı neye göre geldi? Üstüne nasıl katarsak daha iyisi olabilirin hesabını yapıyorum. İşte başarısızlıklarda yine kendimizi eleştiriyoruz tabii. Nasıl olur, nasıl eder diye. Bu çok ciddi bir başarı. Bunun farkındayız. Bunun olgunluğunu yaşıyoruz. Daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sonuçta her ligde alınmış bir puan ortalaması bu. Sadece aynı ligde değil. O da ayrı bir başarı zaten.
Evet.
Yani illa bir yerde takdir görecektir. Yani Ankaraspor şu anda bize çok kıymet veriyor. Biz az önce söylediğiniz gibi Mehmet Emin Katipoğlu önderliğinde burada transfer işlerine devam ederken diğer taraftan Mustafa Bey'in, Mustafa Hakan'ın değerli başkanımızın burada bize sunmuş olduğu imkanlar, yani bunu hiçbir başkan, Can Türk Başkan keza öyleydi, Celil Hekimoğlu öyleydi. Güçlü ekonomisi olan başkanların ancak bunu kaldırabileceği bir ortamda bize çok konforlu bir ortam sunuyorlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Siz de tabii hedefe gitmeniz çok daha kolay oluyor.
Yani şimdi tabii bu tarz kulüplerde çalıştığınızda olayın ciddiyetini daha net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Sonuçta buraya bu kadar özveriyle bakan bir başkanın, herhangi bir beklentisi olmayan bir insanın buradan tamamıyla gençlere yatırım, işte ahlaklı, düzgün bir oluşumda gençleri yetiştirmek babında olaya bakışı olan bir insanın sadece mutluluğu bizim için önemli. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. İşte Mustafa Bey'i, Mehmet Emin Katipoğlu Başkanımızı mutlu edebilmek adına biz de var gücümüzle çalışıyoruz. Bunda muvaffak olacağız. Yani geçen sene bu işi başardık. Bu sene de yapabiliriz. Hiçbir tedirginliğimiz yok. Grupta zor takımlar var.
Evet, grubunuz da oradan da gruba da geçmiş olalım hocam.
Yani tabii onların pozisyonu, durumu tabii ki zor. Onlarla da ciddi bir yarışın içine gireceğiz yani.
Evet, Bucaspor, işte geçtiğimiz sezonki rakiplerinizden Erokspor, 1461 Trabzonspor gibi ciddi rakipler var. Daha transfer yapmayan kulüpler var. Bakalım onlardan neler gelecek. Ama Ankaraspor'un yine playoff, belki şampiyonluk potalarında oralarında olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Bu benim kişisel fikrim.
Ya şöyle, onların mesela evet bizde de ekonomik anlamda güçlü bir yapımız var ama
Ama daha farklı ilerleyen bir kulüp.
farklıyız. Yani biz Diğer kulüplere göre şimdi Hekimoğlu'nda çalıştım, yapısını çok iyi biliyorum. Celil Başkan 2-3 seneden beri ciddi yatırım yapıp işte bu sene artık hani bu işi götürmemiz gerekiyor tarzına bir yaklaşımı var.
Evet.
Ona göre transferlerini yapıyor. Çok güçlü, iyi bir takım kurmaya çalışıyorlar. Buca keza öyle. Erok zaten geçen seneden çok başarılı bulduğum Mehmet Hoca başlarında. İyi bir takım oluşturmaya çalışıyorlar. Güçlü ekonomik yanları var. Yani biz de en azından geçen seneki işte Ankara'ya maça gelen takımların ya da bizim deplasmana gittiğimizde bizle oynayan takımların bizim gücümüzü bilip ona göre gardını almaları bizim açımızdan çok mutluluk verici bir olay. Çünkü gerçekten o 5'te 0 yaptıktan sonraki süreçte rakip takımlar bizde oynadıkları dönemde çok rahat tavır sergiliyorlardı. Biz de o arada işte takım oyununu iyi uygulamaya çalıştığımız bir dönemde aradan sıyrıldık. Bu sene yine aynı şekilde böyle devam etmeye çalışıyoruz. Ama bunun sonucu bizi nereye götürür? Ligde konumumuz ne olur, ne biter? Bunu ne ben kestirebilirim, ne Hekimoğlu kestirebilir, ne Erokspor. Yani var gücümüzü açığa çıkartıp inşallah ligde iyi bir konumda olmak istiyoruz.
Tabii geçtiğimiz sezon son haftalarda Çorum Futbol Kulübü oynadığı oyunla şampiyonluğu da belirledi diyebiliriz. Çorum'a kaybetmesine rağmen çok iyi bir oyun vardı ortada. Keza Şanlıurfaspor'u da burada mağlup etmiştiniz kendi sahanızda. Şampiyonluğu da belirledi Ankaraspor. Hocam size ve ekibinize başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Ankaraspor camiasına da başarılar diliyorum. Sezon içinde de görüşeceğiz diye umuyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Peki hocam, teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi günler.